Miau. Hmm, bu da kim böyle? Miau. Nefes almıyor. Hmm, yakışıklı. <laughs> Oh, hmm, hmm. Hey, uyan. Kimsin sen? Hmm. Hmm, kendinde değil. En iyisi onu Monster High okuluna götüreyim. Oy, çok ağırmış. Oh. Miau. Oh. Arkadaşlar, bakın kimi getirdim. Hmm, kim var orada? Hmm, onu ormanda buldum. Ama o kendinde değil. Biliyorum. İşte bu yüzden onu buraya getirdim. Onu iyileştireceğim. <laughs> Ya o bir hırsızsa? Hmm, hırsıza benzemiyor. Hmm, onu acilen bir yere koymalıyız. Arkadaşlar, hadi kalkın oradan.
Hmm. Hmm.
Size koltuğu bırakın dedik.
Tamam tamam.
Oy. Kızlar, yardım etsenize. Onu buraya yatıracağız. Oh, ne kadar ağır. Oy. Oy. Miau. Ketinor, bize su getir. Tamam, hemen getiriyorum. Hı? Oy. Oy. Kendine gelmiyor. Oy. Herkese merhaba. Hmm, burada ne yapıyorsunuz? İşte ormandan getirdim. Hmm, bakalım kim? Oo, bu kara kedi. Miau. Kara kedi mi?
Evet evet, bu Uğur Böceği'nin en iyi arkadaşı.
O da kim böyle? O benim arkadaşım olacak.
Toralay, o nedenmiş?
Çünkü onu ben buldum ve ben iyileştiriyorum.
Aynen, ona ne oldu? Bakalım. <gasps> Kendinde değil.
Evet, kendinde değil. Biz onun üstüne su bile döktük ama uyanmadı.
Kedilerin sudan korktuğunu bilmiyor musunuz? Ona süt gerek.
Bizim buzdolabımızda süt vardı. Ben de sütü çok severim. Miau. Bakalım buzdolabımızda neler var. Hmm, ah, mayonez. Hop. Kola. Iy, yumurta. Hmm, pasta. Orman gezisinden sonra çok yoruldum. Bir tane yiyeceğim. Hmm, çok lezzetli. Ben buraya neden geldim? Aa, süt için. Hmm, hangisi? Hmm, en taze hangisidir? Aa, bu. Şişede olan. Hmm, bir türlü kendine gelmiyor. Uh, kalk kalk. İşte sütü getirdim. Geç kaldığım için özür dilerim. Pasta çok lezzetliydi.
Toralay, biz burada hayat kurtarıyoruz. Sen de pasta yiyorsun. Bize bıraktın değil mi?
Evet, bıraktım tabii ki de. Ona güzelce süt içirelim. Hmm, sanırım kendine geliyor. Süper. <laughs>
Ben size demiştim. Oh, oh, ben neredeyim? Ben neredeyim?
Merak etme, güvendesin.
Siz kimsiniz? Ben neredeyim? Sen Monster High okulundasın. Ne?
Toralay seni ormanda buldu. Toralay benim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Oh, Toralay, teşekkür ederim.
Woo! Woohoo! Yeah! Merhaba kara kedi. <laughs> Seni almaya geldim. Merhaba Uğur Böceği. Hmm, geldi sonunda. Kızlar, arkadaşımı kurtardığınız için sizlere teşekkür ederim. <laughs> Bir şey değil.
Herkese teşekkür ederiz. Biz gidiyoruz.
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hep böyle oluyor zaten. Hmm. Arkadaş edinecektim. O da gitti. Hah. Hmm. Arkadaşlar, bir dahaki Monster High Okulu'ndaki maceramızı görmek için kanalımıza abone olun. Görüşürüz.
Aa, kar yağıyor. Ama aylardan Temmuz.
Bu şehre biraz soğuk getirelim. Artık yaz değil. La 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 la. Aa, havaya ne oluyor böyle? Bunu ben yaptım. Fırtınalı hava. Aa!
Bugün harika bir gün.
Hmm, kimseler yok. Puh, tam zamanında. Adrian, bana peynir getirdin mi?
Tabii ki. Hem de kocaman bir tane.
Hmm, harika. Marinette, kurabiye için teşekkür ederim. Çok lezzetliydi. Sırt çantanı unutma. Gidip ödevimi yapacağım. Hmm, bu da ne? Kar mı yağmış? Sanırım Akuma birini kötüye dönüştürmüş. Hı? Tiki, beni dönüştür.
Ayaklanmayı bırakın ve hemen teslim olun. Yoksa müdahale edeceğiz.
Benimle asla başa çıkamazsınız.
Bu da neydi? Hey, peynirime ne yaptın? Plagg, beni dönüştür.
Bu kadar uçmak yeter.
Yardım edin. Düşüyoruz.
Seni tuttum.
Oy, teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Fırtınalı hava, ne yapıyorsun? Kışı özledim. Kışa geri dönüyoruz.
Uğur Böceği, dikkat et.
Beni kurtardın. Teşekkürler.
Şemsiyesini ele geçirmeliyiz. Hadi gel. Buraya gel.
Ha! Biraz serinlenmelisin.
Oo. Aa, kediler uçmaz ki. Aa. Oy, of, uf, ah.
Hmm, bir okul. Okulları hiç sevmem. Eyvah! Buna izin vermeyeceğim. Tamamdır.
Uğur Böceği, şanslı tılsımını kullan.
Haklısın. Şanslı tılsım. <laughs> Artık bu şehrin yeni süper kahramanı benim. <laughs>